Ne yapacağım?
Merhaba arkadaşlar, kızlar, siz ne yapıyorsunuz burada? İnanmıyorum arkadaşlar, o kadar güzel bir oyunu varmış ki Ebrar, şey Asel'in. Şimdi biz Asel'lere geldik ve çok güzel bir oyun yapıyoruz. Aseller burada ne var burada Asel? Kağıtlar var. Bu kağıtlarda böyle rengarenk şekiller yapmışlar çubuklarla.
Bak ben yaptım.
Evet. Şimdi Ebrar bu çubuklarda, e, kağıtlardan seçiyor ve çubuklarla yapıyor.
Mama, ben yapacağım bir de.
Asel de üçgen yapıyor. Ebrar bakayım şekline. Aa.
Hayır, ev yapıyor.
Bir şey diyeceğim. Yarış yapalım mı? Birer tane kağıt seçelim. Kim önce bitirecek yarış yapalım. Ne dersiniz?
Tamam.
Tamam. Asel bitirsin o şeklini şimdi. Asel de şeklini bitirdi.
Üçgen şeklini bitirdim.
Evet. Şimdi birer tane yeni kağıt seçiyoruz. Hadi bakalım.
Ben şey seçiyorum.
Ebrar seçiyor. Aselcim sen de seçiyor musun yeni bir şekil?
Evet.
Hadi sen de bir şekil seç bakalım. Bir tane kağıtlardan seç Asel.
Aa, benim de aklım uçtu.
Tamam, in anneciğim, in aşağıdan al hadi bakalım. Asel sen de kağıdını seç hadi o sırada. Yok, seninki düşmedi. Gel sen de bu kağıtlardan birini seç hadi. Ebrar seçti. Hadi Aselcim. Hadi bakalım. Sıra Asel'de. Ev mi yapacaksın Asel sen de? Tamam. Şimdi bu kağıtlarımızı kaldırıyoruz o zaman. Diğer kağıtlarımızı. Sonra ben üç deyince başlıyoruz. bir, iki, üç.
Ben ben yap.
Tamam, başlıyoruz şimdi. Hadi Asel başla. Çabuk başla Asel. Çabuk ol Asel. Aa, <laughs> Ebrar.
Ben
Ay sen ama erken başladın galiba. Nasıl bitirdin bu kadar çabuk ya?
doğru.
Doğru yapmış Ebrar. İki tane sarı çubuk, bir tane de turuncu çubuk. Harika. Asel sıra sende. Çabuk sen de bitirmelisin.
Allah benim çok yeter. <laughs> Aa, Allah dedi ya.
Evet.
Böyle.
Hadi bakalım. Asel de şimdi ev yapıyor. Asel hangi renk çubuklara ihtiyacın var?
Eee, kitabı yerine koyacağım.
Tamam. Yere koydun. Şimdi onu geri mi alacaksın?
Evet.
Tamam, al hadi.
Ben şimdi şey yapacağım.
Hadi yap. Hadi bakalım. Şimdi geri alıyoruz. Şimdi yapıyoruz.
Bana son tane düşüyordu.
Düşmedi ama değil mi? Bir şey olmadı. Hadi bakalım. Şimdi iki tane turuncu, iki tane yeşil. Hadi Asel yap bakalım. Şimdi yapıyoruz şeklimizi. Evet.
Pembe ve sarı.
Pembe ve sarı da lazım.
Şimdi başladık bakalım. Hemen verelim yeşillerimizi.
Adam yanlış yapıyor.
Şimdi yapacak o. Heh. Tamam.
Turuncu değil yana.
Tamam.
Yanlış yapıyor baksana.
Ha, Asel bak turuncular yanaymış, yeşiller aşağı ve yukarıymış. Şöyle. Bak bu buraya. Böyle. Değil mi? Şimdi turuncu. Diğer turuncuyu da getir Asel.
İki.
Asel diğer turuncuyu da getirsin.
Turuncu.
Bu da diğer turuncu. Bir tane de.
O da
Evet. Şimdi bir pembe.
bir tane pembe sarı.
Evet. Bir tane pembe.
Allah ayıracağım.
Bir tane de sarı.
Şöyle ayır ayır.
Sarıyı da aldık. Evet. Sarımızı da aldık.
Biraz
Şimdi çatımızı yapıyoruz. Evin çatısı.
yapmadım.
Ay ol, olsun düzeltiriz kız. Tamam. Bu da tamam. Şimdi bir de sarı.
Çubuklar düştü.
Harika oldu.
Ay, yere bak yere.
Aferin. Yere çubuklar mı düştü? Onları alalım hemen. O zaman toplayalım. Hadi bay bay yapalım. Biz devam edelim şekillerimize. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.